Mesut Özil de bu konuya katılarak boykot ile asıl hedefleri yerli ve milli markaları zayıflatmak.
Alman yerli ve milli markadan bahsediyor. Herhalde ondan bahsediyor. Çünkü Mesut Özil bir yerli ve milli bir marka değil. Mesut Özil'in röportajları var. Kendisine Alman milli takımı, Türk milli takımı diye soruyorlar. Fatih Terim temsilciler yolluyor, yalvarıyor kendisine Türk milli takımını seçsin diye. E diyor ki ben Alman milli takımını seçtim. Bunun içine Türk pasaportunu götürüp iade etmem gerekiyordu. Benim için bir kağıt parçasından ibaretti. Kendi röportajlarında var bu. Türk pasaportu için benim için bir kağıt parçasından ibaretti diyen birisi bu. Şimdi kalkmış bize bu ülkenin derdiyle dertlenen, bu ülkenin millisi olan bize mi ders veriyor? Alman milli takımı formasını yıllarca terletmiş ve Türk pasaportunu iade ederken Alman devletinin emriyle onun için bir kağıt parçası olan Türk pasaportunu iade etmiş herif yerli ve millilik dersini veriyor. Haddini bilsin. İngiltere'deyken uyuşturucu partilerinde, grup seks partilerinde basılıyordu. Buraya geldi, Kabe resminden, cami resminden başka bir şey paylaşmaz oldu. Orada partide neler paylaştıklarını görüyorduk. Burada sosyal medyada neler paylaştığını görüyoruz. Bizim bu adamlardan alacak ne yerlilik millilik dersimiz var, ne ahlak dersimiz var, ne de herhangi bir dersimiz var. Gitsin işine baksın. Tamam, kendisine birileri bir takım bir şeyler vermişler. Yarın öbür gün işi biter burada. Tekrar gider aynı partilerde işine devam eder. Bunları konuşmak bile yersiz. Bizim Türkiye'deki bir tek ferdi vahitin bile Mesut Özil gibi birinden Türk pasaportunu iade ederken bir kağıt parçası iade ettim, benim için hiçbir değeri yoktu diyen heriften alacağımız şu kadar yerlilik, millilik dersimiz yoktur.